Information Security Services, İnfosec tarafından organize edilen İnfosec ve çözüm ortakları uzmanlarının bir araya geldiği önemli sektörel gelişmelerin paylaşılacağı siber güvenlik teknolojileri zirvemize hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. İnfosec kurucu ortaklarından Sayın Abdurrahman Beyaz Aslan ve Sayın Afşin Taşkıran bizlerleydi. Güçlü bir alkış rica ediyorum kendileri için. Bugün bizleri bir araya getirdiler. Evet, değerli konuklarımız, ilk sunumumuzla programımıza başlıyoruz. Günümüzde hem globalde hem de Türkiye'de ataklar hızla artıyor ve çeşitleniyor bildiğiniz gibi. Günümüzde ve gelecekte oluşacak yenilikçi ataklara karşı en çok zorlandığımız konular nelerdir? Ve bu zorlukları detaylarda kaybolmadan en basit, güvenli ve etkin hangi yöntemlerle aşabiliriz konularında bizlere değerli bilgilerini aktaracak olan Check Point Güvenlik Mühendisi ve Takım Lideri Sayın Fatih Ergül sahneye davet ediyorum. Güçlü alkışlarınızla. Önce böyle kısa onar dakikalık aralarımız olmaya devam edecek. Evet, programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, bildiğiniz gibi güvenlik gitgide daha karmaşık hale geliyor. İş gücünün büyük çoğunluğunun hibrit olarak çalışmaya başladığı bir ortamda ev ve ofis arasındaki çizgiler belirsizleşiyor. Veriler artık her yerde. Web sitelerinde, bulut uygulamalarında ve özel uygulamalarda. Tehditlerle baş etmek, çok sayıda güvenlik çözümünü yönetirken ayakta kalmak için BT ekipleri olarak verdiğiniz mücadelede cabası. Bu karmaşıklığı sadeleştirmede Forcepoint'in nasıl yardımcı olabileceğini dinlemek üzere Forcepoint Avrupa, Orta Doğu ve Afrika bölgesi dediğimiz EMEA Bölgesi Satış Mühendisliği Bölüm Başkan Yardımcısı Sayın Özgür Danışman ve Türkiye Satış Mühendisliği Bölüm Müdürü Sayın Murat Bayraktar'ı sahneye davet ediyorum. Güçlü alkışlarınızla. Evet, Sayın Özgür Danışman ve Sayın Murat Bayraktar'a ve Forcepoint'e çok teşekkür ediyoruz. Güçlü bir alkış rica ediyorum. Değerli bilgilerini paylaştılar bizlerle. Evet, değerli konuklarımız, tekrar hatırlatmak istiyorum. Masalarınızda bulunan kartlardaki QR kodları telefonlarınızda okutarak gün boyu infosec.com.tr sayfamızda yer alan anketimize katılabilirsiniz. Anketimize katılanlar arasında yapılacak bir çekilişte bir kişiye AirPods hediye edeceğiz. Ve zirvemizin final bölümünde de bir soru cevap bölümümüz olacak ve yine hediye çekilişimiz olacak. Orada da çekilişimizin sonucunda bir kişiye iPad hediye edeceğiz. Evet, değerli konuklarımız, Kahoot bilgi yarışmasına geçmeden önce anketimizin çekilişini gerçekleştireceğiz ve kazanan misafirimize hediyesini takdim edeceğiz. Şimdi çekilişimiz gerçekleşecek. Ekranda göreceğiz kazanan misafirimizi.
Çekilişimizin kazananı Çetin Öztekin oluyor. Evet, şimdi Kahoot Bilgi Yarışması bölümüne geçeceğiz. Ekranda görünen Kahoot web sitesine girerek uygulamayı indirmenizi rica ediyoruz sizlerden. Çünkü bu uygulama vesilesiyle sorularımızı cevaplayacaksınız. Ardından da çekilişimizi gerçekleştireceğiz. Evet, heyecan müziğimiz de geldiğine göre <laughs> başlayabiliriz. Evet, soruyu okuyorum. Aşağıdakilerden hangisini aktif ederek Checkpoint CDR özelliğini kullanabilirsiniz? Cevaplarımız Threat Emulation, Threat Extraction, Threat Intelligence, Threat Hunting.
Bunlar çok hızlı geliyor.
Süremiz bitmek üzere. Evet, süremiz doldu.
Çok teşekkürler tekrardan.
Çok teşekkür ederiz. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarla sizleri uğurluyoruz. Bugünlük görevimiz sona erdi Afşin Bey. Sayın Abdurrahman Beyazaslan, Sayın Afşin Taşkıran'a çok teşekkür ediyoruz. İnfosec'e de çok teşekkür ediyoruz. Evet değerli konuklarımız, Siber Güvenlik Teknolojileri Zirvemizin sonuna geldik. Hepinize katılımlarınızdan dolayı ve desteklerinizden dolayı bu saate kadar bizlerle kaldığınız için de çok çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.